Bu sesi ben de beklemiyordum. Döküm tencerede sadece dört malzemeyle enfes bir ekmek yapıyoruz. iki su bardağı un, yarım tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı şeker, yarım paket instant maya ve bir bardak ılık su. Ben hamur yoğurma özelliği olan robotumda karıştırdım ama tahta kaşık veya spatula yardımıyla da bütün malzemeleri birbirine yedirebilirsiniz. Elinizi değdirmenize bile gerek yok, o kadar kolay. Üzerine örttüğümüz hamur bir saat mayalandıktan sonra uygun kabımıza alıp yarım saatte bu şekilde mayalanmasını sağlıyoruz ve şekil verip fırına yolluyoruz. yirmi dakika kapağı kapalı, yirmi dakikada kapağı açık şekilde pişmesini sağlıyoruz. İlk defa denediğim için yarım ölçü kullandım ve tencereyi büyük seçtiğim için ekmeğin kalınlığı küçük görünüyor fakat harika kabarmış boyutuna göre. Bu tarifi iki katına çıkararak veya kullandığınız kabı biraz daha küçülterek daha yüksek bir ekmek elde edebilirsiniz. Dışı çıtır, içi yumuşacık, detayları açıklamada.